Merhaba arkadaşlar. Ee, bu ikinci perspektif çizim uygulamamız olacak. Yine dimetrik perspektif çizeceğiz. Burada e, birinci uygulamamızdan farklı olarak yedi derecelik kısım sağ tarafta, kırk iki derecelik e, kısım da sol tarafta şeklinde çizeceğiz. Değişen hiçbir şey yok. Yine aynı teknikle çizim yapacağız. Şimdi iş parçamıza bakacak olursak ön görünüşüne e, ve üst görünüşüne. Ön görünüşün genişliği seksen milimetre. Burada zaten bize kılavuz olarak verilmiş, e, nereye çizeceğimiz. E, yine bu dimetrik bir perspektif olduğu için derinliğimiz yine e, burada elli olan derinlik bir bölü bir ölçeğinde, bir bölü iki ölçeğinde küçültülerek çizilecek. Yine her zamanki teknik önce ön görünüşü e, çizmek olacak perspektif üzerinde. Bunun için genişliğimiz seksen, bakıyorum seksen mi? Evet, seksen verilmiş. Alt kısmın yüksekliği yirmi. Hemen bunu çizelim gönyemizle. T cetveli ve gönyemizle. İn, e, H B kalemle sürekli ince çizgi olarak çiziyoruz. Daha sonra şu kısmı kılavuz olarak çizelim. Bunun için yine gönyelerimizden faydalanacağız. Paralel taşıma yöntemiyle çizeceğiz. Nasıl yapıyorduk? Bir tane gönyemizi taşıyacağımız doğru parçasının üzerine koyup çakıştırıp altına da bir başka gönye ya da cetvel koyup kaydırma yöntemiyle paralel taşıma yapıyoruz. Evet. Alt kısım çıktı. Şimdi ölçülerimize bakalım. Genişliğimiz seksen. Şurada yukarıda altmış, e, olarak bir çıkma var. Burada bakın şurası eksen çizgisi çizilmiş. Burası merkez nokta olduğunu gösteriyor. Ve merkezin sağında solunda yani eşit mesafe olduğunu, şuraların eşit uzaklıklarda olduğunu anlıyoruz. Genişliğimiz seksen ise şu parça altmış ise şuralar on, on olması lazım. Hemen onu işaretleyelim.
Yani şurada bir on milimetre girinti var. Şurada da bir on milimetre girinti var. Onun peşinden ortadaki kare delik otuz. Demek ki şurası otuz ise tamamı altmış olduğuna göre şu kısım on beş, şu kısım da on beş. Yani oradaki et kalınlıkları on beş on beş oluyor. Onu da ondan sonra on beş on beş, orta kısımda otuz. Bunları işaretledikten sonra şimdi doksan derecelik gönyem ve T cetvelimle oralardan doksan derece çıkma yapıyorum. Şöyle. Orta kısımdan yine. Evet. Şimdi bu çıkmaları yaptık. Şimdi yükseklikleri ne kadar onlara bakalım. Şimdi şu orta kısımdaki kare olan yer ya da dikdörtgen olan delik otuz beş milimetre yüksekliğinde. Yani şuradan tam otuz beş milimetre yükseklikte oluyor. Onu da işaretleyelim. Ee, tam boyumuz yetmişmiş. Ee, şu alt kısım yirmi olduğuna göre şu kısım elli olur. Onu işaretleyelim. Şurası elli. O zaman orayı biraz uzatalım. Evet. elli oldu. Şuradan yirmi milimetre çıkma var. Orayı da çizelim. Evet. Şimdi yine yedi derece olan kısmı paralel taşıma yöntemiyle çizelim. Ne yapıyoruz? Şuradaki doğru parçasını paralel taşıyarak işaretlediğimiz o yükseklikleri tamamlayalım. Yani şu kısım ve en üst kısmı çizelim. Evet, bunu çizdikten sonra şimdi kırk iki derece olan kısımları tamamlayalım. Yine gönyelerimle şöyle taşıyacağım doğru parçası üzerine gönyemi çakıştırdım ve köşelerimden Onları tamamlıyorum bakın. Şurada yetişmedi. Hemen ne yapalım? Tekrar başka bir doğru parçasından referans alalım. Ve böylece bakın bu yetişmedi. Hiç bozmuyorum. Alttakini kaydırıyorum. Evet. Şurayı da halledelim. İç kısmı da halledelim. Görüldüğü gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar onu da yaptık. Ee, şimdi tekrar yedi derecelik kısımları taşıdığımızda ki şurada şu derinliği yirmi beş olarak aldığımız için yedi derecelik kısımlar çizildiğinde şeklimiz büyük oranda ortaya çıkacak. Evet, şuradan hemen köşeden bakın şöyle, aynı zamanda o şuradan devam eder iç kısımdan görüldüğü gibi. Yukarıya yetişmedi. Hemen şuradan referans alıyorum. Evet, tabi burada derinliği, şuradaki derinliği devam ettirelim. Tekrar ölçü almayalım. Yani şuradan doksan dereceleri tamamlayalım. Derinlik ölçüsü tekrar almamıza gerek yok. En ufak bir hata, ölçüm hatası yaparsak farklı farklı açılar çıkar ortaya ve kötü gözükür. O nedenle mevcut aldığımız ölçü üzerinden devam ediyoruz. Ne kaldı? Şurayı da taşıyalım. Şurayı da taşıdığımızda çizimimiz büyük oranda ortaya çıkacak. Evet, görüldüğü gibi çizimimiz ortaya çıktı. Şöyle çok uzun yardımcı çizgileri siliyorum.
Şeklimizin perspektif görüntüsü ortaya çıktı. Şimdi hemen kalınlaştırma yaparak çizimimizi tamamlayalım. Bunun için iki B kalemimi alıyorum. Ve iki gönye ile yine açıları bozmamak için altta gönyeyi yine tutuyorum. Çizdim ama yine de çizerken, kalınlaştırırken açılar bozulmasın. O nedenle bakın yine taşıma yöntemiyle çiziyorum. Yukarıdan aşağıya doğru. Burada hemen aşağı kaydıralım. Şuradan referans alıp çizimimize devam edelim. Mümkün olduğu kadar referans noktanız hep aynı doğru olsun. Aynı kenar olsun. Ve uzun kenarlardan referans alırsak daha sağlıklı olur. Burada bir çizgi olmaz. Şurada olur. Orada bir kenar var çünkü. Ve şurada bir kenar var. En sonda yedi derece olan son kısmı tamamlıyoruz. Son kenarı tamamlıyoruz. Aynı şekilde şimdi kırk iki derece olan kısımları yapalım. Bir yerden referans aldım. Bakalım en üstte sığmadı. Şöyle yapalım o zaman. İki parça da yapacağız. Kaydırmamaya dikkat ediyoruz.
Evet. Şimdi bir alta inelim. Evet, kırk iki derece olan kısımları da yaptık. Şimdi tercihlerimi koyup yine doksan derece olan kısımları gönyemin, herhangi bir gönyemin doksan derece kısımlarıyla tamamlıyorum. Çizgi kalınlıklarının eşit olması önemli. Ve son kenarımızı da çizerek dimetrik perspektifimizi bitirmiş oluyoruz. Burada şu aradaki yardımcı çizgiyi de silersem gözümüze daha hoş gözükür. Evet. Sizlere kolay gelsin.